TerracottaOrdusu nasıl bulundu? bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Çin'in Shaanxi eyaletinde kuraklıkla mücadele eden bir grup çiftçi, kuyu kazarken beklenmedik bir şekilde sert toprak parçalarıyla karşılaştı. Önce sıradan çömlek kırıkları sandılar. Fakat dikkatle incelendiğinde bunların bir askerin yüzünü, ellerini ve zırhını yansıttığı anlaşıldı. Arkeologlar çağrıldığında ise tarihin en büyük arkeolojik kazılarından biri başlamış oldu. Toprağın altında binlerce yıldır sessizce bekleyen bir ordu gün yüzüne çıkıyordu. Bu orduyu kim yaptırdı? Terracotta Ordusu'nun ardındaki isim, Çin'in ilk imparatoru Qin Shi Huang'dır. Memli Örci iki yüz yirmi birde Çin'i tek bir imparatorluk altında toplayan Çin, yalnızca yaşayanlar üzerinde değil, öldükten sonra da hüküm sürmek istiyordu. Ölümden sonraki hayatı, dünyadaki iktidarının bir devamı olarak görüyordu. Bu yüzden mezarının etrafına, öteki dünyada onu koruyacak devasa bir ordu yaptırdı. Neden gerçek askerler değil de ToprakAskerler? Eski Çin inançlarına göre ölüm, yeni bir yolculuğun başlangıcıydı. Qin Shi Huang'ın öte dünyada düşmanlardan korunması gerekiyordu. Önceki hanedanlarda hükümdarların mezarlarına bazen gerçek hizmetçiler gömülürdü. Ancak Çin döneminde insan kurbanı gelenek olmaktan çıkmıştı. Bunun yerine gerçek boyutlarda toprak heykeller yapıldı. Böylece imparator binlerce askeriyle ölümsüzlüğe hazırlanmış oldu. Bu ordu ne kadar büyük? Bugüne kadar yapılan kazılarda sekiz binden fazla asker, yüz otuz savaş arabası ve altı yüz yetmiş at heykeli ortaya çıkarıldı. Askerler rütbelerine göre düzenlenmiş savaş düzeninde dizilmişti. Piyadeler, okçular, süvariler ve generaller birbirinden ayrılıyordu. Bu devasa düzen yalnızca bir mezar değil, adeta yer altında kurulmuş yaşayan bir şehir gibiydi. Her asker birbirine benziyor mu? Hayır. İşin en şaşırtıcı yönlerinden biri de bu. Askerlerin yüz ifadeleri, saç stilleri, kıyafetleri ve duruşları birbirinden farklıdır. Bilim insanları, figürlerin bazı parçalarının kalıplarla yapıldığını fakat yüzlerin tek tek elle işlendiğini düşünüyor. Bu da sanki ordu, gerçek insanların birebir yansımasıymış gibi bir his uyandırıyor. Silahlar gerçek miydi? Evet. Kazılarda yalnızca heykeller değil, gerçek bronz kılıçlar, mızraklar ve ok uçları bulundu. Daha da ilginci, bu silahların çoğu iki bin yıldır neredeyse hiç paslanmamıştı. Bilim insanları bunun özel bir krom kaplamadan kaynaklandığını düşünüyor. Bu teknoloji modern zamanlara kadar kayıtlarda görülmediği için hala tartışma konusu. İmparatorun asıl mezarı nerede?
TerracottaOrdusu, Qin Shi Huang'ın asıl mezarını çevreleyen dev nekropolün yalnızca bir kısmıdır. Antik Çin kaynaklarına göre mezarın içinde cıva nehirleri akıyor, tavanı ise gökyüzünü temsil eden değerli taşlarla süslenmişti. Ancak bugüne kadar mezar tamamen açılmadı. Çünkü arkeologlar açıldığında eserlerin oksijenle temas edip bozulacağından korkuyor. Ayrıca yer altında gerçekten cıva bulunduğuna dair güçlü bilimsel bulgular var. Bu da mezarın hala tehlikeli bir sır sakladığını gösteriyor. Bu ordu nasıl yapıldı? Araştırmalara göre on binlerce işçi, zanaatkar ve sanatçı yıllarca çalıştı. Askerler parça parça üretildi. Gövdeler, kollar ve kafalar ayrı yapıldıktan sonra birleştirildi. Ardından canlı renklere boyandı. Ne yazık ki bu boyalar gün yüzüne çıktığında hızla yok oldu. Eğer ordunun ilk yapıldığı zamanki halini görebilseydik, bugün gördüğümüz gri figürlerin aslında kırmızı, mavi, yeşil ve altın sarısıyla capcanlı olduğunu fark ederdik. Bu keşif Çin halkında nasıl yankı buldu? TerracottaOrdusu yalnızca arkeolojik değil, aynı zamanda kültürel bir simgeye dönüştü. Çin için bu buluş, köklü tarihinin görkemli bir kanıtıydı. Dünyanın dört bir yanından milyonlarca insan Xi'an'a gidip bu sessiz orduyu görmeye başladı. UNESCO bin dokuz yüz seksen yedide bölgeyi DünyaMirası listesine aldı. Efsaneler. Bu ordu hakkında neler söylüyor? TerracottaOrdusu'nun çevresinde pek çok efsane vardır. Bazı söylentilere göre askerler yalnızca koruyucu değil, imparatorun düşmanlarının ruhlarını bastırmak için yapılmıştı. Başka bir efsane, bu ordunun hala yaşayan bir ruh taşıdığını ve mezarın tamamen açılması halinde uğursuzluk getireceğini iddia eder. Çin'de bazı yaşlılar hala mezarın açılmasının felaket getireceğine inanır. Peki ya imparatorun ölümsüzlük arayışı? Qin Shi Huang'ın ölümsüzlüğe takıntılı olduğu biliniyor. Onun döneminde simyacılar cıvadan yapılan iksirler hazırlıyor, ölümsüzlüğün sırrını bulmaya çalışıyordu. İronik olarak imparatorun ölümünün cıva zehirlenmesinden kaynaklandığı düşünülüyor. Yani ölümsüzlük arayışı ona ölümü getirmiş olabilir. TerracottaOrdusu da bu takıntının devasa bir yansımasıydı. TerracottaOrdusu hala hangi sırları saklıyor? Bugün bile tüm ordu ortaya çıkarılmış değil. Sadece bir kısmı kazıldı. Geri kalanının açılması için yeni teknolojiler bekleniyor. Hala şu sorular cevapsız. Asıl mezarda gerçekten cıva nehirleri var mı? Ordunun tamamı gün yüzüne çıkarıldığında ne tür yeni sırlar ortaya çıkacak?
İmparatorun öte dünyada kurduğu düzen, bizim bildiğimiz tarihten farklı şeyler mi anlatıyor? Sessizliğin ardındaki güç. TerracottaOrdusu, insanlığın ölüm karşısındaki en görkemli sembollerinden biri. Binlerce yıl boyunca toprak altında bekleyen bu askerler, hem gücün hem de ölümsüzlük arzusunun sessiz tanıkları. Onlar bize şunu hatırlatıyor. Tarih yalnızca yazılı belgelerde değil, toprağın altındaki sessizlikte de saklıdır. Ve bazen bir çiftçinin sıradan kuyusu, bütün insanlık tarihini değiştirecek kapıyı aralayabilir. Terracotta Ordusu'nun büyüleyici hikayesini beğendiyseniz, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sizce mezarın altında hangi sırlar saklanıyor? Yorumlarınızı bekliyoruz.